Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kripto paralar dışına son gelişmeleri inceliyor olacağız. Ee, bugün hafta sonu piyasalarda hacim yok. Ee, aynı Amerika borsaları gibi ya da diğer ülkelerin borsaları gibi hafta sonunda genellikle Bitcoin'de artık hareketler olmuyor. Boğa sezonları hariç e, normal bir döngü halinde e, cumartesi ve pazar haftalık kapanışı nasıl yaptıysa öyle devam ediyor. Dilerseniz şöyle tıklayalım, bir birlikte bakalım. E, ilk olarak kapanışı yirmi altı bin beş yüz seviyesinin tam üstünde yaptı. E, altında kırılım vermemiş olması güzel arkadaşlar. Şu anda Bitcoin'deki yapı e, bana soracak olursanız yükseliş yönüne bakıyor. Neden? Çünkü birincisi F E D tarafından biliyorsunuz şahin bir konuşma yapıldı. Özellikle faizlerin uzun bir süre e, yukarıda tepede tutulacağına dair bazı söylemler oldu. Bu söylem akabinde burada Nasdaq tarafı e, kırılımını gerçekleştirdi ve buradaki düşüşle benim e, hedef olarak belirttiğim on dört bin altı yüz konumuna kadar geriledi. Bu arada bu piyasayı benimle birlikte shortlayan arkadaşları da tebrik ediyorum. E, bunun dışında buradaki hareket gelince Bitcoin arkadaşlar bu hareketin devamını getirmedi. Yani şu anda Bitcoin'de son zamanların aksine şaşırtıcı bir şekilde kötü haberlere rağmen fiyat hala yirmi altı buçuğun üstünde, e, bu noktada tutunuyor şu anda. Farkındaysanız bu grafiğin şu grafiğe bakacak olursanız e, sondaki kısmı Nasdaq tarafında düşüş olmasına rağmen Bitcoin'de yirmi altı bin beş yüze kadar bir çekilmeyle kapandı. E, burada düşen trende çok yakınız arkadaşlar. Bitcoin'de önümüzdeki süreçlerde gelecek olan bir yirmi yedi bin dört yüz atağı bu bölgenin kırılmasına ve oradan da yükseliş senaryosuna geçme şansımızı artırır. E, yirmi yedi bin dört yüze bu kadar yakın olmamız güzel bir şey. Burada yirmi beş bin iki yüzlerden bir daha çıkış bekleseydik, e, belki burada gözüken yapı gibi Ekim ayının ortalarına, belki sonlarına kadar bekleyecektik. Ama önümüzdeki birkaç hafta içerisinde bir yirmi yedi bin dört yüz testi olacak gibi gözüküyor. Bu e, birinci kısım. İkincisi, kısa vadede hala Bitcoin'de işlem yapmıyorum. Bunun sebebi burada görüyorsunuz, e, hacimler altı milyar dolara kadar düştü arkadaşlar. Geçtiğimiz haftalarda sizlerle bir grafik paylaşmıştım. Bitcoin'in son beş yıl iki bin on sekizden bu yana, e, hacmi, e, günlük işlem hacmi, yapılan işlemler vardı ve şu anda en düşük seviyelerdeydik. E, rekor üstüne rekor kuruyor. Son zamanların en düşük seviyeleri sürekli ve sürekli tazeleniyor. Son beş yılın en düşük seviyelerinde geziyor şu anda hacim. E, hacim olmayınca ne oluyor? Hareket olmuyor arkadaşlar. Volatility olmuyor. Yukarı aşağı hareketler gerçekleşmiyor ve kısa vadede E, long tarafına, yani yükseliş tarafına da girecek olsanız, short tarafına düşüş yönüne girecek de olsanız sizlere kazanç kapısı sunmuyor. Bu sebeple e, hala daha hisse senetlerinde devam ediyorum.
E, bu arada kısa bir not e, düşeyim sizlere. Bu videonun altına gelecek olan yorumlardan kanala abone olan arkadaşlardan bir kişiye elli dolar değerinde e, hediye göndereceğim arkadaşlar. Herhangi bir şart, özel bir şey yok. Sadece abone olup bu videonun altına yorum yazmanız önemli. Son zamanlarda e, uzun bir zamandır aslına bakarsanız işte kanalda e, hediye, ödül göndermiyorduk. E, şu anda son zamanlarda özellikle Nasdaq short işlemlerim iyi gittiği için sizlerle de birazcık e, paylaşıp e, mutluluğumu paylaşmak istedim açıkçası. Dilerseniz şimdi bir de burada Nasdaq tarafındaki yapının devamına bakalım. Şimdi önümüzdeki hafta muhtemelen bir tepki alacağız arkadaşlar. Ee, burada katastrofik bir düşüşe, yani sert düşüşün devamı gelir mi? Ee, şu anda on dört bin altı yüz bölgesinde olduğumuza bakılırsa aslında buradan tepki almak zorundayız. Pazartesi, salı ve çarşamba günleri, haftanın ilk günleri buradan tepki alıp tekrardan e, kafamızı çevirmek zorundayız burada. Aksi halde on dört bin altı yüz kırılımı geldiyse arkadaşlar, geliyorsa önümüzdeki günlerde, ki şöyle bir yaygın inanç vardır. Cuma gününü düşüşle kapatan piyasa pazartesiyi de düşüşle açar. E, on üç bin dokuz yüz seviyesine kadar bir düşüş bizi bekliyor olabilir Nasdaq tarafında. Bu da uzun zamanda şiştikçe şişen teknoloji hisselerinde potansiyel bir düzeltme, bayağı bir can yakacak bir düzeltme olabilir. E, bu kriptoyu nasıl etkiler? Negatif etkileme potansiyeli var. Bu sebeple her ne kadar son haberleri güzel fiyatlamış olmalı, yani çok fazla düşmemiş olsak da güzelle kastım o, e, derinleşebilirdi düşüş daha da yirmi beş bin sekiz yüze kadar düşebilirdi piyasa ama en azından yaklaşık bin dolar kadar yukarısında durmamız güzel. E, Fed'in şahin politikalarına, konuşmalarına rağmen buradaki Nasdaq'ta gelecek sert bir düşüş Bitcoin'de de şöyle bir ani aşağı iğneler şeklinde olabilir diye düşünüyorum ben ama şu anda Ee, yavaş yavaş kafasını yukarı çevirdiği tablo gözüküyor zaten. Ee, çok fazla bir şeyden anlamak, bir şey bilmeye gerek yok. Burada görüyorsunuz bir düşen yapının içerisindeyiz ve bu düşen yapının artık şu trendin, mavi olan trendin, e, şöyle rengini sarıyla değiştireyim daha net görün. Buradaki trendin artık kırılması yakın gördüğünüz gibi. E, burada Bitcoin önünde iki tane yol var. Birinci yol yirmi beş bin iki yüzü kırıp şuradaki hareketten çıkıp artık tekrar aşağı bölgeleri yirmi bir binlere, yirmi üç binlere, yirmi iki binlere oynaması. Ee, ikinci yolda önündeki buradaki düşen trendi kırıp tekrar yukarı banda kendini taşıması. Hangisi daha yakın diye soracak olursanız bana, ben birinci yapıyı e, daha uzak buluyorum. Yani Bitcoin'in yükselme potansiyelini daha yüksek görüyorum. En azından kısa vadedeki süreçlerde birkaç bin dolarlık süreçte. E, orta vadede, yani yıl sonuna doğru nereye gidiyor diye bakacak olursanız şöyle günlük periyottan, e, bazen kısa vade ben kendim e, aktif şekilde kısa vade trade yaptığım için Çok takılıyorum bazen kısa vadeye, uzun vade, orta vade bakmıyoruz pek. E, dilerseniz şöyle bir günlük periyotta bakalım nerede olduğumuza. Şimdi ilk olarak buradaki tablo son derece boğa bir tablo gözüküyor değil mi? Yani kendimize şunları e, şimdi silersem bir sürü şey gidecek. O yüzden şöyle farklı bir çizgiyle göstereyim. Farkındaysanız aslında piyasada yükselen bir e, yapı var. Burada farkındaysanız uzaktan bakalım, bir bayrak açılmış durumda. otuz bir binin yukarısına bir kırılım alabilirsek Bitcoin'de, nitekim bu iki defa test edildi arkadaşlar ama bir türlü olmadı. Uygun ortam yokmuş piyasada, bunu illa e, kötü şeyleri yormaya gerek yok. O zaman demek ki piyasa hazır değildi buna. E, otuz bir binden döndü iki kere. Bir sonraki çıkışında otuz bir bini kırabilirse arkadaşlar Bitcoin'in e, çok rahat hareket ettiği ve çok güzel kazançlar sağladığı kırk bin bölgesine kadar hareket etme potansiyeli var. Ee, bana soracak olursanız yaklaşıyor arkadaşlar. Hareket zamanı Bitcoin'in o e, meşhur dönemi yaklaşıyor. Yaklaşık iki yıldır bir durgunluk evresi geçiriyor Bitcoin. iki bin yirmi birden bu yana e, birkaç ay sonra belki de e, üçüncü yıl olacak. iki bin yirmi dörde gireceğiz artık. Uzun bir süredir durağan, e, sakin bir şekilde devam eden Bitcoin bir hareketlilik sergileyecektir. Burada dediğim gibi otuz bir binin bir kırılımı e, yaşanırsa kırk bin dolar bantlarında çok güzel bir süreç bizi bekliyor olabilir. Özellikle altcoin'ler için. Bitcoin buradan kırk bine çıkarsa ve yataya bağlarsa, şuradaki gibi e, biraz en azından durursa bu bölgede altcoin'lerde çok güzel bir e, parlama görecektir piyasa. E, bu yapı oldukça önemli arkadaşlar. Dediğim gibi iki yol var. Bunlardan ikincisini daha yakın görüyorum. Çünkü e, burada her ne kadar küresel anlamda Fed'in politikaları, baskıla fiyat üzerindeki e, ne derler ona daraltması e, uzun sürecek olsa da biraz en azından yavaş yavaş Bitcoin halving döneminde gelmesiyle beraber e, piyasa yukarı yönlü atağını gerçekleştirecektir diye düşünüyorum. Orta vadede çok güzel bir tablo görüyorum. Kısa vadede biraz karışık bir tablo görüyorum. Dediğim gibi şöyle tekrar kısa vadede dört saatliğe inersek e, burada bir trendimiz var. Bir de alt e, destek bölgemiz var. Bunlardan bir tanesini kıracağız. Önümüzdeki süreçte buna göre yani belirsiz diyebiliriz kısa vademiz. Ama buradaki kırılım şu anda daha yakın. Çünkü daha kısa bir hareket yapması gerekiyor yukarı e, devam etmesi için. Durumlar bu şekildeydi. Önümüzdeki hafta devam ediyor olacağım incelemelere. Hafta içi her gün inceleme yapıyorum arkadaşlar. Ee, sizler de sorularınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu arada e, ödül için de katılmayı yorumlara unutmayın. Durumlar bu şekilde. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarak e, videonun öne çıkmasına destek olabilirsiniz.